Herkese selamlar. Hayırlı pazarlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün on sekiz Mayıs. Artık Mayıs'ta ayarladık diyelim. iki bin yirmi beş. Bugün soru cevap şeklinde sorularınızı yanıtlayacağız. Hani hafta sonu bir hisse vermeyeceğim. Songül Hanım hoş geldin. Önder Aysen selamlar. Bugün sorularınızı cevaplayarak bir sohbet yapacağız. Tabiri caizse. Pazar sohbeti yapacağız arkadaşlar. Böyle şehirlerde olanlar, sitelerde olanlar, çalışıyor olanlar. Sizlere doğayı gösterelim. Sinop'a selamlar İbrahim Çelik. Nasılsın? Sinop'ta havalar nasıl? İzmir'den selamlar Murat abim. Songül iki yüz T L yine hayır inanma Songül, o kadar inecek bir potansiyelde değil. Yeterince düştü buralar, dipler. Limak güzel. Limak bu Haymana'daki aldığı arazilerin de ÇED raporunu, çevre etki değerlendirme raporu deniyor. ÇED raporunda onayladı. Haymana'daki bütün arazilerin ÇED raporunda onayladı. Limak gider İbrahim Çelik. Bu Haymana'da bayağı bir beş bin futbol sahası büyüklüğünde arazisi var Limak'ın. Onlar ÇED raporundan geçmeyi bekliyordu. Yani çevre raporundan. Orada ÇED raporu da aldı oralara. Artık Limak'ın yolu açık. Boş veren iki yüzleri yazsın. Hedefler vereceğiz Erdem. Halil Türker selamlar. Halil Pazarlar hoş geldiniz. Yemezsin Aykut, kafanı yorma. Herkes bir gelsin bakalım. İyi Holding olmuş Mustafa Yıldız. Maliyet kaç Mustafa Yıldız? İ H O'da. Tabii ki elindeki hisselerini sormanız doğal ama maliyetlerini de yazın ki.
Elinizdeki hisselerin maliyetlerini de yazın ki ona göre yardımcı olalım. Etliler bir toparlasın, satacağız. Sen e, yükselişleri zaman satmadığına sevineceksin Önder kardeşim. İstanbul'a da selamlar. Halil Çoğan, aleykümselam. Halil kardeşim nasılsın, iyisindir? Torosumuz nasıl duruyor arkadaşlar? Renault on ikimiz. Klasik bir araç olduğu belli. Değil mi? <laughs> Hani Türk filmlerinde gördüğümüz on beş, beş on beş ise yukarıdan almışım diyelim yani ben ona Mustafa Yıldız. WhatsApp grubum yine açıklamalar kısmında Halil Uçar selamlar, Malatya'ya selamlar, Hüseyin Çalı selamlar, herkese, herkese hoş geldiniz diyelim. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Valla Toros ilk araban da olsa, son araban da olsa bu klasikliği böyle Türk filmlerindeki karis, bu karizmatik yapısı, Türk filmindeki bu karakteristik yapısı her zaman duruyor. Bakın biz Türk filmlerinde izlediğimiz Renault on iki T L bu tabii ki. Suda maşallah var. Valla çok güzel akıyor arkadaşlar. Alkar da yine beğendiğimiz hisselerden Hüseyin Çalı. Vallahi su güzel akıyor arkadaşlar. yetmiş sekiz model yapılışı, trafiğe çıkışı yetmiş dokuz Murat abi. Aynen keçi denen araba. Dağ keçisi, keçi değil, dağ keçisi denen araba. M K sekseni görür mü? Görebilir. Ben satış yerlerini WhatsApp grubumda vereceğim. Kaçtan aldın sen Halil Çuhan? Benim verdiğim fiyatlardan almışsındır inşallah M K'li. Satış yerlerini WhatsApp grubumda vereceğim. Halil Çuhan bu, bu ay beklerim. Grubuma Halil kardeşim yaz, bu ay alayım. M K'nin de satış yerlerini WhatsApp grubumda vereceğim. Erdem kardeşim bir bölünsün. Bir S P K şu yüzde yüz bedelsizini bir, bedelsizini bir onaylasın e, Agrot'un da. O bölündüğü fiyattan hedef, yeni hedefler belirleyeceğiz. Ruziye maliyetim. Ruziye'yi ne zaman aldın <laughs> Songül Hanım? <laughs> Vallahi halka arzlarda biraz dikkatli olun söyleyeyim. Abdurrahman abim hoş geldin. WhatsApp numaram açıklamalar kısmında mevcut arkadaşlar. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir videomuzun açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut. Sesim inşallah anlaşılıyordur. Hafif rüzgar da yok ama suyun sesinden vesaire inşallah anlaşılıyordur sesimiz.
Güler Yatırım ucuz da Güler Yatırım gider mi? Ucuz olması önemli değil. Ucuzluktan ziyade bence bekletir. Ya bu Murat Güler'in vefatından sonra ben Güler Holding'den ilişiği kestim açıkçası. Burva'ya devam. yüz yedilerde kapattı. Cuma günü tabanda kapattı ama Burva'ya hala devam edeceğiz. Burva'ya devam arkadaşlar. Hiç korkmayın. Burva'yı güzel yerlerden satacağız. iki yüze yakın satacağız Burva'yı. Hala alınır bakın. Pazartesi bu hafta içi de Burva yüz yedilerden yüz onun aşağısında alınır. Halil Çuhan aslında ben on dört on altılarda verdiğimde alsam daha iyiydi ama ben sonradan verdiğimde de yirmi dokuzlardan yine güzel almışım. Şu an otuz sekizlerde otuz altılarda satış yerini WhatsApp grubumda vereceğim. Emkel'in. WhatsApp grubuna alayım Halil Çuhan. Ee, inşallah beraber e, Emkel'i satarız. Hayırlı pazarlar. Dilek Hanım hoş geldin. Halil Çuhan WhatsApp numaramı biliyorsun. Değil mi? WhatsApp numaram açıklamalar kısmında mevcut. Şerife Uslu hoş geldin Şerife Hanım. Hangi hisseyi sordun inan ki anlamadım. Serhan T C R C ne anlamadım ki. Şerife Uslu. Simpaş G O Vestel demiş. Vestel bence daha olumlu. Şerife Uslu <laughs> hangi hisseyi sordun anlamadım. Yanlış geçti herhalde. Serhan diye bilsem var. Atilla hoş geldin. Mücahit hoş geldin. Tamam, ikisi de sığ hisse Atilla da. Ee, Orma son dönem kar açıkladı sanırım. Satış yerlerini istersen WhatsApp grubuma gelirsen oradan bakalım Atilla. WhatsApp numaram açıklamalar kısmında mevcut. Bu ay sana bir güzellik yapalım Halil Çuhan. Ee, istersen yazarsan bak şimdi bugün yazarsan sana bir güzellik yapayım bu ay için. Vallahi tek hisseye bağlamazdım ama bağlayacak olsam doksan sekizlerden doksanlardan Burva'yı tek hisse olarak alırdım Halil Türker. Borsada artık toparlanma bekliyoruz Mücahit kardeşim.
Beğenilere basalım arkadaşlar. Hayırlı pazarlar. Bir beğeniler gelsin. Bakın suyun güzelliğini görüyorsunuz arkadaş. Şeffaflık, doğallık, her şey suda. Çeşme tertemiz aynı. Suyu da çok güzel. Y yapı toparlarsın satarsın ama maliyet kaç? Maliyet inşallah azdır. Dilek. E, bence Y yapı beklenir çünkü ucuz kaldı. Bölündükten sonra da bence ucuz Y yapı yani. Korkulacak bir hisselerden değil yani. bir elli ise çok güzel yani. Çok ucuz fiyatlar bir elli. Vallahi ikileri önce satabilirsin yani, onu söyleyeyim. Larosa'yı sattıysak sıkıntı yok Murat Çetin kardeşim inşallah. Murat Çetin abi. İnşallah Larosa'dan güzel beşinci tavandan sonra satabilirsin demiştim. Işıklar plastik senedi elliyi bulur mu demiş. Bulur. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut arkadaşlar. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir oradan yazabilirsiniz. Size doğayı gösterelim. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Herkese bir hoş geldiniz diyelim. Aynen senin köy neresi? Songül Hanım hangi şehrin köyündensin? Daha doğrusu nerelisin aslen diyelim. Sen nerede oturduğunu biliyoruz ama aslen nerelisin? Köy ortamı her zaman sessiz, sakin, güzeldir yani.
Hayırlı pazarlar dilerim tekrardan. Herkese bir hoş geldiniz diyelim arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar bir kanalımıza abone olsun. Aleykümselam Selçuk kardeşim. Antep güzel yer Songül Hanım. İslahiye de güzel yer. Valla Antep, Antep'in güzel yerleri var yani, gezilecek yerleri var. Esat Uzun hoş geldin Esat kardeşim. Hasan on dokuz demiş ama hangi seviyor şunu anlamadım. Aleykümselam. Vedat Çetin. Beğenilere bir basalım arkadaşlar. Dursun Selimoğlu hoş geldin. Yok. Doğayı inşallah biraz önce çeşmenin başında izlemişsindir. Esat kardeşim doğayı gösterdim.
Ahmet Ulukok aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. WhatsApp grubumuza beklerim. sıfır beş yüz elli üç yüz altmış dört on dört otuz bir WhatsApp grubum arkadaşlar. Mustafa Değirmencioğlu aleykümselam. Kemal kardeşim yaprak yükselecek. Biraz bekle, sabırlı ol. Ses nasıl arkadaşlar? İnşallah anlaşılıyordur. Arabanın gürültüsünden inşallah anlaşılıyordur. Yol bozuk, evet. Yol biraz bozuk bir yol. Köy yolu yani.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz yol yaptık. Süleyman Şen kardeşim buyur. Yol bozuk biraz, sorularınızı da yanıtlayamadık. E, sormak istediğiniz soruları sorun. Portföy üstüne baktırmak isteyenler, kısa vadeli hisseleri yorumlatmak isteyenler WhatsApp numaram açıklamalar kısmında mevcut. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir değerli kardeşlerim. E, tabii ki verdiğim hisseleri, alış yerleri önemli. Önemli. Peltur'u yirmi beşin aşağısında alın dedik. Ulaş'ı yirmi ikilerden alın dedik. E, Burva'yı doksan sekizlerden alın dedik. Mantar toplamaya da çıkmadık. Biraz işlerimiz var doğada ama çıkmadık. Mantar çıkacağız. Peki arkadaşlar, hayırlı pazarlar dilerim. Görüşmek üzere. Bir sonraki canlı yayında inşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.